Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kripto para piyasasında sıkça karşılaştığımız bir konudan bahsetmek istiyorum. Hızlı zengin olma vaatleriyle elli dolara yüz dolara sizlerin zengin olacağını anlatmak isteyen insanlar tüyo verdiğini söylüyor. Bu tür vaatlere genellikle gerçek dışıdır ve birçok insan bu tür söylemlere mağdur olmuştur. Kripto para yatırımı yaparken daima kendiniz araştırmalar yapmanız, kendiniz önlemler almanız lazım. Şunu unutmayın, yıllardır bu piyasadayım. elli yüz dolarla zengin olan sayısı milyarda birdir. Yatırım yapmadan önce iyi düşünüp iyi karar vermeniz lazım ve belirli bir bütçeniz olması lazım. Şimdi elli dolarla bir iş yeri açan zengin olan var mı? Yok. Bu da aynı iş yeri açar gibi. Güzel bir meblağ, yani güzel meblağ dediğim işte elli binde yüz binde zengin olma ihtimalin var. Ama elli dolarla yüz dolarla zengin olma ihtimalin milyarda bir. Videolarımı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni takip edenler zengin olma yolculuğunda nasıl zengin olur? Ben bunu sizlere Bitcoin ve kripto para piyasasında anlatacağım arkadaşlar.